Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Ee, yine bir sınav dönemi geldi. Büyük ihtimalle hepimiz stres oluyoruz. Bu stresi daha da azaltmak için e, kendinizi deneyebileceğiniz bir yazılı e, klasik sınav hazırladım size. E, bu sınavda daha çok kimyasal yasalar soruları ağırlıktadır. Mol kavramı da var. Çünkü e, sınav tarihinde mol kavramını bitirmemiş olma ihtimaliniz çok yüksek. E, hazırsanız başlayalım. Şimdi sorunun e, birinci soruya baktığımda kalsiyum sülfür bileşiğinde kalsiyum ile kükürdün kütlece birleşme oranı beş bölü dörttür. Buna göre elli dört gram kalsiyum sülfür bileşiği elde etmek için sırasıyla hangi elementten kaç gram gerekir? Şimdi önce kalsiyum bölü kükürt diyorum, beş bölü dörtmüş. Şimdi kalsiyumla kükürt kalsiyum sülfürü oluştururken beş gramla dört gram birleşip dokuz gram bileşik oluşturuyormuş. Bu sabit oranı. E, bizden e, elli dört gram kalsiyum sülfür istiyor. Şöyle elli dört gram bileşik yazarsam kaç kat fazladan bileşik elde edilmesi gerekiyor? altı kat. O zaman tüm maddeleri altı kat fazla, altı kat. Şunu da altı kat fazla olarak kullanmam gerekir. Yani burası otuz, burası yirmi dört ve oluşan bileşik elli dört gram. Kalsiyum ve e, sülfürü sırasıyla hangi elementten kaç gram gerekir dediği için otuz ve yirmi dört gram olarak bulmuş oluruz. İkinci sorumuza bakalım. on beş gram A ile bir miktar Y maddesinin tam verimli tepkimesi sonucu kırk beş gram A Y üç bileşiği oluşurken on gram Y maddesi arttığına göre Y maddesinin yüzde kaçı tepkimeye girmemiştir diyor. Şimdi e, burada şöyle sayfayı tekrar silmek istiyorum. İlk yapacağımız şey yine A artı Y eşittir A Y üç bileşiği oluşturmak. Başlangıçta tepkimeye giren ve sonuçta neler olduğunu yazdığımız bir tablo hazırlıyorduk. Şimdi burada başlangıçta on beş gram A maddesi tepkimeye giriyor. Bir miktar Y dediği için M gram dedim ve bunun sonucu kırk beş gram bileşik oluşuyormuş. Peki e, bu ikisinden artan Y'den e, on gram artmış. O zaman Y'den tepkimeye giren madde miktarı M eksi on gram olur. E, diğerinden artma olmadığına göre hepsi tepkimeye girmiştir ve kırk beş gram oluşmuştur diyor. E, yapacağımız şey Kütlenin korunumu kanunu şu satırda uygulamak. Bu satır bize şunu söylüyor. on beş gram ve M eksi on gram girdiğinde kırk beş gram oluşuyor. Buradan M'i bulalım. M eşittir. Şu ikisini topladığımda beş, öbür tarafa geçirelim kırk gram. E, bize Y maddesinin yüzde kaçı tepkimeye girmemiştir diyor. Y'nin e, kırk gram olduğunu bulduktan sonra kırk gramda on, e, kaç gram e, tepkimeye girmemiştir? otuz gram. Çünkü on gramı tepkimeye girmiş. Yüzde kaçı tepkimeye girmemiştir? X eşittir yüzde yetmiş beş olarak e, sonucu bulmuş oluruz. Üçüncü sorumuz X Y iki bileşiğinde kütlece birleşme oranı M X bölü M Y yedi bölü sekizdir. Buna göre altmış sekiz gram X iki Y beş bileşiğinde kaç gram Y bulunur? Şimdi arkadaşlar bu tip soruları biliyorsunuz. Bir bileşik verilmiş X Y iki ama daha sonra sorulan bileşik X iki Y beş. E, o zaman bir tanesinden X'i bulup diğerinde kullanmak gerekiyor. Yani X bölü iki Y birleşme oranı yedi bölü sekizmiş. O zaman X eşittir yedi, iki Y eşittir sekiz. Buradan Y eşittir dört olarak bulurum. X'i ve Y'yi bu şekilde buldum. Ee, şimdi bunlardan bakın formüller farklı, buna dikkat edeceksiniz. Ee, iki tane X ile beş tane Y X iki Y beş bileşiğini oluşturuyormuş. O zaman iki tane X'in yerine iki çarpı yedi koyacağım. beş tane Y'nin yerine beş çarpı dört koyacağım. Yani reaksiyona giren miktar şurası on dört, şurayı çarptım. Şunu da çarpalım. yirmi gram tepkimeye girdiğinde otuz dört gram bileşik oluşuyor. Şimdi e, bize altmış sekiz gram X iki Y beş bileşiği elde edilmesi gerektiği söylenmiş. Şurası altmış sekiz gramsa e, bakıyoruz aradaki fark iki kat. O zaman bunun da iki katını, bunun da iki katını almak gerekiyor. Yani tepkimeye giren bizden Y'yi sorduğu için kırk gram Y tepkimeye girer. E, X'i de sorsaydı o zaman yirmi sekiz gram diyecektik. Gelelim bir sonraki soruya. Bu bir doğru yanlış sorusu. Aşağıdaki cümleleri doğru ve yanlış olanlarını belirtiniz demiş. Sabit oranlar kanunu bulan bilim insanı Dalton'dur demiş. Oysa Proust olduğunu biliyoruz. Yani bu yanlış. C iki H dört C üç H altı bileşik çifti katlı oranlar kanunu uyar denmiş. Şimdi C iki H dördün en basit hali, basit formülü C H ikidir.
C üç H altının basit formülü yine C H ikidir. Basit formül derken bunları sadeleştirdiğimizi hatırlatmak isterim size. Basit formülleri aynı olan bileşikler kat, e, katlı oranlar yasasına uymazlar demiştik. Kütlenin korunumu kanunu ispatlamak için deney kapalı kapta yapılmalıdır. Çünkü bir gaz çıkışı varsa e, gaz e, çıkışı olmamalı bütün kütleyi. Girenlerin kütlesinin toplamının ürünlerin kütlesine eşit olmasını sağlamak için. Ee, diğer sorumuz sıfır virgül iki mol karbon monoksit bileşiği normal şartlarda dört virgül kırk sekiz litre hacim kaplar. Şimdi normal şartlarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kapladığına göre sıfır virgül iki mol gaz ne kadar hacim kaplar diyoruz. Her tarafı iki ile çarparsak şu şekilde dört yüz kırk sekiz olur. bir ve iki virgül attığımızda dört virgül kırk sekiz litre elde edilir. Demek ki bu şık doğrudur. Beşinci sorudayız. Ee, bu arada size hatırlatmak istediğim bir şey var gençler. Ee, farklı zorluk derecelerinde hazırlıyorum her yıl e, sınav sorularını. O yüzden e, geçen yılkine de bakabilirsiniz. Değişik okul türleri var. O yüzden hepsine hitap etmek için e, zorluk seviyeleri de birbirinden farklı oluyor. Cam bir balona bir miktar hidrojen gazı ve kırk sekiz gram oksijen gazı konulup ağzı kapatılıyor. Gazlar artansız olarak tepkimeye sokulup elde edilen su sıvısı tartıldığında elli dört gram geldiği görülüyor. Tepkime öncesinde cam balonda bulunan hidrojen gazı kaç gramdır demiş. Şimdi bu bir e, suyu önce oluşturalım. Bu bir kütlenin e, korunumu yasasıyla ilgili soru. Hidrojeni bilmiyorum. kırk sekiz gram oksijenin olduğunu söylüyor ve elli dört gram bileşik oluşuyormuş. E biz neyi biliyoruz? E, ikisinin toplamı ürünlerin toplamına eşit. Girenler ve ürünleri birbirine eşitleyerek buradaki hidrojen miktarını bulabiliriz. E, X eşittir elli dört eksi kırk sekizden altı gram hidrojen e, vardır diyebiliriz. Bu arada bu soruda on puan değerinde. Hepsi onar puan, puan değerinde. Evet, şimdi altıncı sorumuz bir eşit kütle sorusu. Bu da klasik sorulardan biridir. X Y iki bileşiğinin kütlece birleşme oranı X bölü Y bir bölü dörttür demiş. O zaman e, biz bir tane X nedir? Bir tane Y nedir? O, önce onu bulalım. Çünkü re, e, ikinci aşamada bizden istediği bileşik farklı bir bileşik. X bölü iki Y eşittir bir bölü dört. Buradan x eşittir bir, iki y eşittir dörtten y eşittir ikiyi bulabiliriz. Şimdi bunu bulduktan sonra X ve Y'den oluşan X Y bileşiği varmış. Yani bir tanesi bir gram, diğeri iki gram. O zaman bileşik üç gramdır. Şimdi e, soruya geliyorum. Burası sabit oran bölümüydü. Buna göre diyor yirmişer gram X ve Y elementinden yirmi gram X'ten yirmi gram Y'den aldığımda tepkimeye hangisi ne kadar girecek? E, kat ilişkilerine bakıyorum. ikinin on katı var elimde. E, birin yirmi katı var. Her ikisinin e, az kat olan üzerinden soruyu çözmem gerekir. Çünkü diğerinin de yetmesi gerekir. ikinin on katı nedir? yirmi. birin de on katını alıyorum. birin on katı on. Ee, o zaman elde edeceğim madde de üç, üç gramın on katıdır. Yani otuz gramdır. Ee, bileşikte hangisinden kaç gram madde artar dediği için on gram X artar diye e, sorunun cevabını vermiş oluyorum. Şurası tamamen biter. Bir sonraki sorumuz katlı oranlar yasası ile ilgili bir soru. Ee, bu soruda X ve Y'den oluşan iki bileşikteki elementlerin kütle değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre ikinci bileşiğin formülü X Y dört ise birinci bileşiğin formülü nedir denmiş. Şimdi grafiği önce incelemek istiyorum. Ee, X ve Y kütleleri var. Bu kütleleri bir tablo şeklinde önce yazalım. Birinci bileşik diyelim, ikinci bileşik, X ve Y değerlerini yazmış olalım. Şimdi birinci bileşikte bakıyorum. Y'nin kütlesi sekiz. O zaman sekiz yazıyorum. Ee, X'in kütlesi on yazdım. İkinci bileşiğe bakıyorum. İkinci yanlış yazdım. Bileşiklerin sırasını yanlış yaptık. Şunları değiştirelim. Ee, tekrar yazalım şimdi. Birinci bileşikte on beşe ikiymiş. O zaman şöyle yapalım. on beş gram X'e iki gram Y. İkinci bileşikte on grama sekiz grammış. Şimdi e, ikinci bileşiğin formülü X Y dört ise birinci bileşiğe biz X A Y B desek. Şimdi burada e, X, bakın e, her ikisinde de X'e bakıyorum. İkinci bileşikte X bir ile gösterilmiş. Yani X eşittir on. İkinci bileşi, e, ikinci bileşikte X eşit on sa o zaman diyorum ki A çarpı X birinci bileşik için eşittir on beş. A eşittir on beş bölü X yerine on koyarsam, bunu da sadeleştirirsem üç bölü iki bulurum. A'yı buldum. Şimdi diğer e, B'ye bakalım. B e, dört tane Y eşittir sekizmiş. Y eşit o zaman iki. Bir tane Y'yi bulmuş oldum. Şimdi üst bileşiğe geçiyorum. Y çarpı B eşitmiş iki. E, Y'yi iki olarak bulmuştum. B, bu, şimdi B'yi bulalım. B eşittir bir olur. Şimdi B'yi buldum. A'yı da burada bulmuştum. Bileşikte yazıyorum. X üç bölü iki, Y bir. biri yazmıyorduk biliyorsunuz. Ve kesirli sayıda kesinlikle e, bileşik yazamayız. Bu kesirden kurtulmamız gerekir. Her tarafı iki ile çarparsak x üç, y iki bizim aradığımız e, birinci bileşiğin formülüdür. Gelelim bir sonraki soruya. Sonraki sorumuz e, bir mol sorusu. üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane N iki H dört gazı kaç moldür demiş. E biz neyi biliyoruz? bir molde ne kadar tanecik var? altı sıfır iki yani Avogadro sayısı kadar tanecik var. on üzeri yirmi üç tane tanecik varsa üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç kaç molde vardır diyorum. X eşittir. Her zaman biliyorsunuz ki x'in karşısındaki paydaya yazılır. Yani burada içler dışlar çarpımı yapıyorum. altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Şöyle sadeleştirirsem bir bölü iki o da eşittir sıfır virgül beş bulurum. Yani burası sıfır virgül beş molmuş. Bu A şıkkı. B şıkkına bakalım. Kaç mol azot atomu içerir? B şıkkında bunu farklı bir renkle yapalım. Azot atomlarına önce bir moldeki azot atomuna bakıyorum. bir molde iki mol atom azot var. Bizimki sıfır virgül beş mol. Kaç mol atom azot vardır? Ee, bir mol atom azot vardır diyorum diğer soruya. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Yine azot elementi ile ilgili bir mol, yine bir mol sorusu. bir mol azot molekülü kaç gramdır? Bunu bulmamız gerekiyor. Hemen e, mol kütlesine bakıyorum. bir mol azot molekülü dediği için N iki molekül bu. Azot atomu deseydi N diyecektik değil mi? bir mol azot molekülü dediği zaman mol kütlesini hesaplayalım. iki çarpı on dört eşittir yirmi sekiz. bir mol azot molekülü demek ki yirmi sekiz gramdır.
Ee, diğerine geçiyorum. bir gram azot molekülü tane atom içerir diye e, cümleyi tamamlamış. Kaç tane atom içerir bunu bulacağız. Şimdi bir mol yirmi sekiz gramdı. Burada gram veriliyor ve tane cinsinden istiyor. O zaman yirmi sekiz gram bir mol olduğuna göre ben şöyle diyebilirim. E, yirmi sekiz gram azot molekülü demiş yine. Buna çok dikkat edelim. Molekülü dediği için N iki demek istiyor. iki çarpı Na tane atom içerdiğine göre bir gram azot molekülü kaç tane atom içerir diyorum. X eşittir iki çarpı Na bölü yirmi sekiz. Onu da sadeleştirirsek Na bölü on dört gramdır şeklinde sonucu bulmuş oluruz. Yani burası Na bölü on dört olur. Şunları sadeleştirdiğimde. Gelelim onuncu sorumuza. C H dört ve C N H on bileşiklerinde eşit hidrojenlere karşılık bileşen karbon elementleri arasındaki kütle oranı bir bölü iki olduğuna göre N kaçtır e, demiş. Bu bir katlı oran sorusu. Nereden anlıyorum? Aynı elementin farklı bileşikleri söz konusu. Önce C H dört bölü C N H on yazıyorum. Sonra beni sınırlamış eşit hidrojenlere karşılık e, demiş. O zaman hidrojenleri eşitlemem gerekiyor. Burayı dört ile burayı on ile çarparsam hidrojenler eşitlenir. Yani C on H kırk bölü C dört N H kırk şekline gelir. Bunların arasındaki oran bir bölü ikiymiş. Şimdi buradaki sadeleştirmelerimizi yapalım. Karbonlar gitti. Yani burada ne kaldı elimde? on bölü dört N eşittir bir bölü iki. E, içler dışlar çarpımı yaparsam dört N eşittir yirmi. Buradan N'i yalnız bırakırsam N eşittir beş olarak cevabını bulmuş olurum. Evet sevgili arkadaşlar, bu da bir sınavın sonu. Umarım siz de başarılı olmuşsunuzdur. Gerçek sınavınıza da yansıyacağına inanmak istiyorum. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kanaldan arkadaşlarınıza bahsetmeyi hatırlayın lütfen. Hoşça kalın.